Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 7. ünitemiz olan Küresel Bağlantılar ünitesinin son konusuna geldik. Son konumuz küresel sorunlar. Küresel sorunlardan bahsedeceğiz burada. Tabii ki küresel sorunların temel yapısında dünyada meydana gelen değişimler söz konusu. Bu değişimlerin büyük bir kısmına insan faktörünün etkili olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Küresel sorun dediğimiz şey tüm dünyayı etkileyen ve insan faktörünün meydana getirdiği sorunlar ya da problemler. Burada küresel boyuta dönüşebilmesinin temel sebebi bütün dünya insanlarını etkileyen ya da dünyanın coğrafi yapısını olumsuz yönde etkileyen durumlardan söz edeceğiz size. Peki nedir bu? Birinci konu küresel ısınma. Küresel ısınma öncelikle atmosferdeki gazların neden olduğu karada, denizde ve havada sıcaklıkta meydana gelen değişim arkadaşlar. Peki bu sıcaklık neleri etkileyecektir? Öncelikle biz insanların yaşamını, bitkilerin ve hayvanların yaşamını olumsuz yönde etkileyecektir. Küresel ısınmanın beraberinde etkilediği ve değişime uğrattığı birçok durum söz konusu. Kuraklaşmayı beraberinde getirecektir, iklim değişikliğini beraberinde getirecektir. Bitki, hayvan ve insan yaşamını ise olumsuz yönüyle etkileyen bir durum olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir de peki ben bu küresel ısınmaya karşı oluşabilecek sorunlar neler? Önce bir buna bakalım, sonra ne gibi önlemler alınabilir küresel ısınmayı azaltabilmek için? Öncelikle küresel ısınma sonrasında deniz suyu seviyesinde bir yükselme meydana gelecektir arkadaşlar. Sıcaklıklar yükselecektir buna bağlı olarak. Bitki ve hayvan türlerinin büyük bir bölümünün yok olma durumu söz konusu. Ayrıca buzullar eriyeceği için, ki dünya yapısının özellikle kuzey kutbu ve güney kutup noktalarının buzullarla kaplı olduğunu biliyoruz. İşte bu buzulların erimesi beraberinde büyük su baskınlarını getirecektir. Bizler içme suyunda çok ciddi sorunlar yaşayabiliriz. Şu an günlük hayatımızın en önemli faktörü içme suyu. Ama küresel ısınmanın boyutu giderek artarsa bu noktada sorunlar yaşayacağız ve iklim değişikliğini etkileyen bir faktör olacağı için bu noktada da sorunlar yaşayacağız. Peki ne gibi önlemler alınabilir küresel ısınmaya karşı? Öncelikle arkadaşlar toplu araçları kullanmamız gerekiyor. Çünkü en çok hava kirliliğine sebep olan faktör burada bireysel, kişisel araçların kullanımının çok sayıda olması. Örneğin İstanbul'da 16 milyona yakın nüfusun büyük bir oranının araç kullandığını düşünürsek burada meydana gelecek hava kirliliğini sizler de öngörebilirsiniz. İşte bu yüzden toplu taşıma araçlarını kullanmak küresel ısınmayı azaltacak önlemlerden biri olacaktır. Bir diğeri geri dönüşüm ambalajlarını kullanmak önemli. Çevreyi ya da doğayı daha az kirletme noktasında. Ağaçlandırma önemli. Toprağı korumak, doğayı korumak ve Hava kirliliğini azaltma noktasında ağaçlandırma önemli bir etken diyoruz. Elektrikli aletleri evinizde kullandığınızda bu kullanım noktasına dikkat etmelisiniz ve diyelim ki elektrik bu aletlerle olan bütün işiniz bittiğinde lütfen fişlerini çekin diyoruz. Buralar bizim önlem alabileceğimiz, en azından küresel ısınmayı daha ileri boyuta çıkmaması adına alabileceğimiz önlemler diyoruz. Bir diğer küresel sorun iklim değişikliği arkadaşlar. İklim değişikliğinin temel yapısında küresel ısınmadan bağlı olarak ortaya çıkacaktır zaten. İklim değişikliği beraberinde küresel bir ısınmayı ve tabii ki kuraklığı, ormansızlaşmayı ya da sanayi faktörünün giderek dünya üzerinde artması iklim değişikliğini de beraberinde getirecektir diyoruz. Şöyle düşünün, örneğin önceki sürece baktığımızda kendi ülkemiz açısından düşünürsek kış mevsiminin daha uzun, bahar mevsiminin daha uygun geçtiğini görüyorduk. Fakat günümüzde ise kış mevsiminin giderek azalmaya başladığını sizler de kendi günlük yaşantınızdaki değişimden görebilirsiniz. Bir diğer küresel sorunumuz sel arkadaşlar. Sel büyük su baskınları biliyorsunuz. Bu su baskınlarının hem doğaya hem de insanlara yönelik ciddi zararları söz konusu olabilir. Büyük su taşkınlarının insan hayatını etkileyen olumsuz yönlerini sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer küresel sorun, dünyayı etkileyen, diğer birçok ülkeyi etkileyen küresel problem çığ felaketleri diyoruz arkadaşlar. Çığ felaketi ne? Genellikle dağlık ya da engebeli noktalarda kar kütlesinin herhangi bir ses ya da gürültü anında aşağı doğru kütleler halinde yuvarlanarak inmesi, bu insanların can ve mal kayıplarına sebep olabilecek küresel bir sorun ya da bir doğal afet diyebiliriz arkadaşlar burada. Bir diğer önemli olan küresel sorun kuraklık arkadaşlar. Kuraklık bulunması ya da ortaya çıkması çok uzun zaman alabiliyor. Yani kuraklığın fark edilmesi ya da önlemlerinin alınabilmesi gecikebiliyor. Bu yüzden kuraklığı azaltabilme noktasında su kaynaklarının bol olması ya da ağaçlandırma sisteminin de çok iyi sağlanmış olması gerekiyor ki kuraklık problemini aşabilelim. Ki bizim ülkemizde bunu azaltmaya yönelik en etkili kuruluş burada TEMA diyoruz. Ama dünyayı etkileyen önemli bir sorun kuraklık ki bunda iklim değişikliğinin de etkili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer küresel sorun hortum, insanların can ve mal kayıplarına sebep olabilecek ani bir doğal afet baktığımızda hortum. Yani birdenbire ortaya çıkabilir ve ortaya çıktığında meydana geldiği alanda çok ciddi mal kayıplarına ya da can kayıplarına sebep olabilecek bir etkiye sahip hortum baktığımızda.
Ki özellikle okyanusa kıyısı olan ülkelerde hortumun daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. İşte buna ABD, Kanada gibi ülkeler örnek gösterilebilir arkadaşlar hortumun etkisi açısından. Gelelim bir diğer küresel sorun deprem. Deprem bizim ülke olarak fay hatları üzerinde bulunmamızdan dolayı alışık olduğumuz bir doğal afet aslında. Ama dünya yapısına baktığımızda birçok ülkenin bir deprem kuşağında yer aldığını söyleyebiliriz. Ve deprem tüm bu küresel sorunlar içerisinde en fazla can ve mal kaybına sebep olabilecek bir küresel sorun. Niye? Çünkü ne zaman gerçekleştireceğini kestiremiyoruz ya da öngöremiyoruz. Bu yüzden ani şekilde yer kabuğunun ya da yeryüzü çeşitli katmanlardan oluşuyor arkadaşlar. 7 tane katmandan meydana geliyor. Biz insan olarak yeryüzünün en üst katmanında yer alıyoruz. Yani toprak üzerine bastığımız katman aslında bizim en üst katmanda yer aldığımız alan. Bunun alt kısmında oluşan çeşitli toprak katmanları var. İşte deprem bu katmanlar arasındaki sıcaklık ve basıncın artması sonucu dalgalanmaların oluşmasıyla bir sarsıntı meydana geliyor. Ve biz bu doğal afete ne diyoruz? Deprem. Dünyayı etkileyen, tarihe baktığınızda çok büyük can kayıplarına sebep olan ve şiddeti yüksek olan 9 şiddetine yakın depremlerin Çin, Japonya gibi ülkelerde meydana geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ülkemiz de bir deprem kuşağı içerisinde. Bizim ülkemizde en yüksek şiddetle 7 nokta üzerinde meydana gelen depremler olmuştu. Fakat daha büyüğü yaşanabilir mi? Elbette ki meydana gelebilir. Bunu öngöremeyiz. Ama depreme karşı nedir? Alınması gereken çok ciddi önlemler olduğunu size birebir eğitimlerimizde de tatbikatlarımızda da depremin aslında ne kadar ciddi bir doğal afet olduğunu ya da küresel bir sorun olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Depremi inceleyen, depremi araştıran bilim dalı sismoloji arkadaşlar. Depremi ölçen aletse, şiddetini ölçen aletse sismograf adı arkadaşlar. Bir diğer açıya baktığınızda küresel boyutta dünyayı etkileyen diğer sorun terörizm diyoruz arkadaşlar. Terör faaliyetleri genellikle bir grup ya da bir örgüt tarafından devlete karşı gerçekleştirilir ya da insanlar üzerinde bir korku, endişe yaratmak amacıyla belirli bir grubun ya da bir örgütün sistemli şekilde meydana getirebileceği olaylardır terör dediğimiz arkadaşlar. Burada çok ciddi can kayıpları, toplumsal anlamda psikolojik ve ruhsal problemleri getirebilecek bir etkiye sahip terör olayları diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden küresel bir boyutu var bu olayın da.
Bir diğer küresel sorun açlık. Daha çok kırsal kesimde yaşayan ya da ekonomik kaynağı, ekonomik gücü yeterli olmayan toplumlar üzerinde aslında açlık ya da yoksulluk faktörünün meydana geldiğini görüyoruz. Burada açlık beraberinde toplumsal çatışmaları ya da o ülkede meydana gelebilecek büyük kaos ortamlarını yaratabilir. Tabii ki açlığın ya da yoksulluğun meydana gelmesindeki etken burada küresel boyutta nedir? İklim değişikliği arkadaşlar. İnsanlar topraklarını ekemezlerse, kuraklığa ya da iklim değişikliğine bağlı olarak bir üretim gerçekleştiremeyecek olurlarsa bu beraberinde neyi getirecektir? Açlık ya da yoksulluk gibi sorunları beraberinde getirecek ki Afrika kıtası günümüzde halen açlık ya da yoksullukla mücadele eden bir kıta olduğunu söylüyoruz. Her ne kadar uluslararası destekler sağlansa da bu kıtaya, Afrika kıtasına, halen burada çok sayıda insanın açlık ve yoksullukla mücadele ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer küresel sorun göç. Göçün nasıl bir etkisi olabilir küresel boyutta diye düşünebilirsiniz. Şimdi tarihte göç dalgalarının büyük etkileri olmuştur. Çünkü kitleler halinde bir göç dalgası başlarsa bir yerden farklı bir noktaya belirli yüksek oranda insan sayısı hareket ederse diğer alanda yaşayan insanların yaşam alanı daralabilir ya da onların da yer değiştirmesine sebep olabilir. Ki tarihte buna en büyük örnek kavimler göçüydü arkadaşlar. Kavimler göçüyle birlikte Asya kıtasından Avrupa kıtasına Türklerin gerçekleştirdiği bu kavimler göçü Avrupa kıtasının tüm siyasi, kültürel, ekonomik hatta dini yapısını bile değiştirmişti. İşte göç bu anlamda ülkeler arasındaki bu değişim olumsuz sonuçlar beraberinde getirecektir diyoruz. Evet, küresel sorunların dünya açısından olan etkilerine baktıktan sonra ülkemiz açısından olan durumu da değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi küresel ısınmaya bağlı olarak ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili ve üç farklı iklimi gören bir ülke. Nedir bu üç farklı iklim? Karadeniz, Akdeniz ve karasal iklimler vardı bizim ülkemizde. İşte küresel ısınma beraberinde bir iklim değişikliği getireceği için ülke olarak biz de üç farklı iklimi yaşayan bir ülke olduğumuz için mutlaka bu küresel ısınma ya da iklim değişikliğine bağlı olarak çok büyük problemlerle karşı karşıya kalacağız. En önemlisi kuraklık gibi bir sorun yaşayacağız ki kuraklık beraberinde neyi getirecektir? Tarım yapamayacaksınız, üretim yapamayacaksınız, gıda ihtiyaçlarınız gerekli oranda karşılanamayacaktır. Bu yüzden <clears throat> en önemli temel şey bizim ülke olarak küresel ısınmaya karşı bir an önce çeşitli önlemleri almış olmamız gerekiyor. Bir diğer sorun çölleşmeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada su tüketimlerini doğru oranda kullanmamak, suyu belirli alanda ve kısıtlı şekilde kullanmaya dikkat etmemek ya da toprağı verimli haliyle kullanmamak ülkemizde çok ciddi ilerleyen yıllarda ya da ilerleyen süreçlerde kuraklaşma, çölleşme ya da su sıkıntısıyla karşı karşıya kalacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Bu yüzden suyu doğru kullanmak, ağaç ekimine dikkat etmek ve çevreyi korumak en önemli etkenlerden biri arkadaşlar. Bugünkü konumuz küresel sorunlardı. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.